Merhaba arkadaşlar. Geçen ders sizinle birlikte kapı çeşitlerini, stillendirmeyi, onlar gibi şeyleri görmüştük. Bu derste de kapı kesitlerini göreceğimizi size söylemiştim. Kapı kesitlerine geçmeden önce yqarch'la birlikte bir kapının değinmediğim noktalarını hatırladım. Open Pocket Door var bakın burada ADT. Bu diyor ki size açılacak, kapı açılacak duvarı seçin diyor. Siz seçince de otomatik atıyor. Bir de bunu yaparken size yine aşağıda style'ını, hole pair'ını, switch center'ını zaten soruyor. Eğer dilerseniz mesela bu ikili kapı dedi ya, siz buraya gelip tekli kapıyı seçerek buradan tekrar şu şekilde açabilirsiniz kapılarınızı. Bunları biliyorsunuz zaten hole pair'ını falan ayarlamayı. Oraya tekrar değinmiyorum zaman kaybı olmasın diye. Sadece bunu da göstermek istedim. Bir de şey var şurada Draw Pocket Door var. Bu da yine bir ara diğer şeyde videoda göstermiştim. Nokta seçiyorduk. Kapının şeyini seçiyorduk. O şekilde açıyordu bize. Gördüğünüz gibi o. Şimdi kesitlere geçelim. Bizim için çok önemli bir kesit. Şimdi bizim burada 5 tane kapı kesit şeklimiz olacak. YQArch'a geliyorsunuz. Buradan Building Components'e geliyorsunuz. Buradan zaten Section of Door'u görebiliyorsunuz. Hatta burada görünüş vardı. ADE birlikte çizmiştik, hatırlıyorsunuz. Bir de bunun ADS'si var. Şimdi orada Section of Door'a girince böyle bir sayfa açılıyor karşınıza. Style 0'ı, 1'i, 2'si, 3'ü, 4'ü var. Yani toplam 5 çeşit bize kapı veriyor. Bu 5 çeşidi teker teker birlikte bakacağız. Şimdi öncelikle aşağıda Pocket Ceiling Height diyor. Kapınızın yüksekliğini soruyor. Biz normalde mimarlar olarak 210 santim kullanıyoruz biliyorsunuz. Strip Block Name diyor. Ben kapı 1 dedim. Leaf thickness'ını soruyor. Kapının kulpunun şeyini soruyor. Onu yazdık. Pocket thickness kasanın şeyi, offset'i. Burada diğerlerini zaten oynamanız gerekmiyor. Hatching'inize de bir isim verirsiniz. Ben bu şekilde evrim kapı şeklinde verdim. Scale'i 50 yaptım. Çünkü biz genelde kesitleri 50 ölçekli çiziyoruz. O yüzden ben 50 ölçeğine göre yazdım. Rotate'i de önemli değil. 30 olarak kalabilir. Ben grup şeklinde gelmesini istiyorum. Siz çizgilerin ayrı ayrı gelmesini istiyorsanız burayı kapatın. Ben açık olarak çizeceğim. Şimdi kapalı halinde göstereceğim. Zaten burada not olarak da şeyin sorusu layer color at user settings. Hani sizin değiştirebileceğinizi söylüyor. Ok diyorum. Sonra bana diyor ki bakın burada uyarı veriyor. First wall line diyor. İlk çizgini seç diyor. Seçtim. İkinciyi seç diyor. Second wall line diyor. İkinciyi seçtikten sonra kapımı buraya atıyor. Bu bildiğiniz içeriye açılan kapı stili. Burayı yatak odası düşünün. Buradan içeri açılan bir kapı stili. Tekrar ADS komutuyla, Adana Demirspor bu arada, ADS komutuyla girebilirsiniz. Girdikten sonra Style 1 seçiyorsunuz. Diğer style'ı göre yine aynı özelliklerin kalmasını istiyorum ben.
Birinci duvarımı seçtim, ikinci duvarımı seçtim ve bu sefer de dışarıya açılan bir kapı görüyoruz. Yani eğer koridorunuz şurası değilse, koridorunuz buraysa içeri açılan, koridorunuz buraysa dışarı açılan bir kapı stili görüyoruz. Bir de fark ettiniz mi bilmiyorum ama burada kasaya oturan bir kapı çeşidimiz varken burada kasanın içine oturan dişli bir kapı çeşidimiz var. Bu birleşimler önemli. Siz hangisini kullanmak istiyorsanız onu gireceksiniz. Tekrar ADS komutuna giriyorum. Style 2'yi seçiyorum ve ok diyorum. Tekrar first, second ve atadı. Bu sefer de arkada bir kapı görüntüsü görüyoruz. Yine bir kasa var. Kasanın iki tarafına oturtulmuş, yani bir tarafına oturtulmuş kapımızı, diğer tarafında gözüken duvarımızı görüyoruz. Tekrar ADS komutuna girip Style 3'ü deneyelim. Style 3'te first, second bu şekilde. Bu da ne? Arkadaki duvar ince ama üstten mesela bir kiriş geliyor olarak düşünelim. Arkada duvar gözükmüyor. Burada duvarı gözüküyor. Mesela 20 santimlik bir duvarsa 30 santimlik bir kiriş düşünelim. O boşluğunu da bu şekilde gösteriyor. Yani aslında bu detaylar çok önemli. Sizin mesela öğrenciyseniz daha fazla puan almanızı sağlar. Zaten bunlar ruhsat projelerinde dikkat edilmesi gereken hususlar. Bu Style 4'te tekrar gireyim. Konuşurken yaptım. ADS diyoruz. Style 4'e geliyoruz. Style 4'te kapı boşluğunun çizimi. Çizdim. Sonra bana değer soruyor. Buraya kafanıza göre bir değer girebilirsiniz. Giriyorum, 0 diyorum, enter diyorum ve kapı boşluğumu bana çiziyor. Bu da kapı boşluğu. Hani kasasız, şeysiz, sadece lentosunu gösteriyor işte yukarısında. Arkadan da duvar görünüşünü gösteriyor. Bu şekilde çizebilirsiniz. Sizin için bugün yqarch'la birlikte 5 farklı kapı kesiti almayı gördük. Yani tek tek çizmektense yqarch'la birlikte bunları tıkır tıkır ilerletebilirsiniz. Bunların grup halinde gelmediğini görüyorsunuz. Grubu kapattım az önce ben. Kapattığım için de bu şekilde. Bu şekilde bunları blok da yapabilirsiniz kendiniz. Blok yaptıktan sonra direkt kopyalama yöntemiyle de ilerleyebilirsiniz. Bir dahaki dersimizde artık pencerelerimize geçeceğiz. Pencerelerin önce planda, sonra görünüşte, sonra kesitteki hallerini göreceğiz sizin için. Videoları fazla uzun yapmak istemiyorum, sıkılmayın diye böyle tek tek ilerlemek istiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bana destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi lütfen.